Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar bugün bir vlog yapacak vlog yapacaktım. Neyle ilgili? Arkadaşlar yeni bir pro- program buldum bildiğiniz gibi Mobizen adında. Daha ekran kaydı bununla yapıyorum. Yani telefona ihtiyaç falan yok. Ekranı güzelce kaydediyor. Bu çok işime yaradı. Özellikle bu başlığı da bunu, bununla koyacağım zaten. Başlıkta da görürsünüz. Arkadaşlar kanalımın adını değiştirdim. Okan Pehlivan'dı bildiğiniz gibi. Yani kendi adım ve soyadımdı. Game Land koydum. Game Land arkadaşlar Game Gameland yani o, Gameland okunuşu arkadaşlar. Normalde Game Land. Bu da resmi zaten. Kanalımın resmi olacaktı. Bu ya da bu olacaktı. Bunu seçtim. Kendim tasarladım bunu da. Game Land oyun diyarı adında arkadaşlar. Çok beğendim bunu. Yani çok güzel bir ad olarak geldi bana. Kendim buldum özellikle. Yani şey nasıl anlatsam, nasıl buldum derseniz arkadaşlar direkt kendim buldum. Yani aklıma ilk bu geldi. Bunu koydum. Kendim de tasarladım bunu arkadaşlar. Bunun olması güzel oldu. Çünkü Okan Pehlivan sade, yani çok hoşuma gitmiyordu pek açıkçası. Bir de arkadaşlar artık şurada olması lazım. Kanalımın profil resmi, yani resmi arkadaşlar bu. Bunun yuvarlak şekli G L, yani kısaltılmışı, Gameland'ın kısaltılmışı. Bu da hoştu. Bunu buldum resim olarak. Bu da arka plan resmi olacaktı. Ama bu arkadaşlar pikseli küçük diye herhalde. Kaç piksel olduğunu tam bilmiyorum ama uyuşmuyordu. O yüzden ben de öyle YouTube'un şurada göstereyim hemen. Bir dakika şöyle bir bakayım. İki dakika olmuş. Ee, YouTube'da arkadaşlar yüklenenler diyeyim hemen. Ana sayfa diyeyim. Arkadaşlar böyle bir şey koydum. Bu neyse artık. Hoşuma da gitti yani açıkçası. Bu arada arkadaşlar Minecraft P mod tanıtımının ikinci bölümü yükleniyor. Silah modum. Bunu da arkadaşlar bu Mobizen programı ile çektim. Gerçekten de çok işime yarıyor artık. Mesela bu videoya bir bakın.
Merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Gerçekten de görüntü hiç hoş değil.
Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da
Bir de şuna bakın arkadaşlar. Yani bu da başka birisinin videosu. Çok hoş.
Android Gaming'ten herkese merhabalar.
Yani bunun tabi izlenmesi daha fazla olur.
Ben Andromen.
Çünkü arkadaşlar benim gibi yapmıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben
Gördüğünüz gibi görüntü hoş değil. Bir şey hoş değil.
diyor böyle. Çok güzel arkadaşlar.
Telefona da gerek yok daha. Yani bu benim için daha uyumlu. Daha iyi. Neyse.
Başka diyecek bir şey yok. Serilerimiz, serilerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar modlu Sur, Sur, Survivor gelecek. Sur, Survival diyeyim en iyisi. Survival. Survival. Ne kadar güzel bir şey ya. Survival. Survivor gelecek arkadaşlar. Modlu ama. Modlar olacak. Bir sürü, bir sürü mod yükleyeceğim arkadaşlar. Çeşitli modlar olacak. Çok değişik modlar olacak özellikle. Yeni bir serimiz işte bu olacak. Haftaya başlarım düşünüyorum. Arkadaşlar onu da bitirip bitireceğim yani bir on bölümden falan oluşur. Onu da bitirdikten sonra yeni bir seriye başlayacağım ve bunun ikinci sezon, birinci sezon, evet bu ikinci sezonunu çekeceğim. Böyle de hoş olur, sezon sezon gelir. Diyecek başka bir şey yok. Burada da bir sürü resim var. Neyse. Diyecek başka bir şey yok gerçekten de arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bay bay. Başka diyecek bir şey yok çünkü. Bay bay.